Allah'ım, eğer bu veba işlediğimiz bir günah, irtikab ettiğimiz bir cürüm, biçtiğimiz bir kötülük, ettiğimiz bir zulüm, terk ettiğimiz bir farz, zayi ettiğimiz bir hak, hor gördüğümüz bir yetim, kovduğumuz bir dilenci, yaptığımız bir isyan, çiğnediğimiz bir yasak, çıkardığımız bir göz, yediğimiz bir faiz, yaptığımız bir yalancı şahitlik, destek verdiğimiz bir batıl, yalnız bıraktığımız bir mazlum sebebiyle ise şüphesiz ki biz onlardan ötürü sana tevbe ediyoruz. Onlardan ötürü bizi mazur görmeni diliyoruz. Onlardan ötürü sana pişmanlığımızı sunuyoruz. Öyleyse ya Rabbi, tevbemizi kabul eyle. Uzun sürmemesini nasip eyle. Bizi evine geri çevir ya Allah. Öfkeni ve gazabını kaldır. İçinde bulunduğumuz durumdan bizi çıkar. Ey merhametlilerin en merhametlisi, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, salih kullarını muhafaza ettiğin gibi bizi de muhafaza eyle. Amin.